Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yayınımıza Metin Yayınları'nın Y K S Geometri kitabıyla, kitabının tanıtımıyla başlayacağım. Ee, öğreniyorum klasik tarz sorularla, pekiştiriyorum yeni tarz sorularla ve özellikle üniversiteliyim e, kısmındaki zor ve e, yeni nesil sorularla gerçekten gayet güzel bir kitap olmuş. Kitabı hazırlayanlar Gökhan Metin ve Müjdat Ercan hocalarımız ve e, bize destek oldukları için de Gökhan Metin hocamıza ayrıyeten teşekkür ediyorum. Ve çözümlere başlıyorum arkadaşlar. on birinci sınıflar çemberde açı testiyle, birinci testle başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar. O merkezli A B çaplı yarım çember. E A D açısının ölçüsünü X, E O C açısının ölçüsünü Y vermiş. Ve A F, F E, E D, D C, C B yayları eşit uzunlukta olduğuna göre X artı Y toplamı kaç derecedir diyor. Yani şuranın, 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 şuranın ve şuranın ölçüsünün eşit olduğunu söylüyor. Bir çember yayının ölçüsü üç yüz altmış derecedir arkadaşlar. Peki o zaman yarım çember ne olur? üç yüz altmışı ikiye bölerseniz yüz seksen derece olur arkadaşlar. Tabii çemberde açının özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Ee, mesela çemberde çevre, çevre açı dediğimiz bir açı çeşidi var. Eğer çember yayının üzerinde ise bu açı, ki görüyorsunuz X aynı şekilde çember yayının üzerinde, buna çevre açı denir. Çevre açının özelliği de gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Tamam mı arkadaşlar? Peki o zaman biz şu yayların uzunluğunu bir bulalım, ölçüsünü. yüz sekseni beşe bölerseniz otuz altı yapar. Demek ki bunlar neymiş? otuz altı, otuz altı, otuz altı, otuz altı, otuz altı. Ne dedik? Çevre açı gördüğü yayın, gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşit. otuz altının yarısı ne yapar? on sekiz yapar arkadaşlar. Bir de merkez açı dediğimiz bir açı var. Merkez açı da gördüğü yayın ölçüsüne eşittir arkadaşlar. Neyi görüyorsa ona eşit. otuz altı, otuz altı toplamı yetmiş iki yapar. Y açısı neymiş? yetmiş iki dereceymiş. O halde x artı y'yi sorduğu için bana on sekiz artı yetmiş ikiden doksan derece yapar arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyorum. Evet. Merkez açı. Hemen şuraya yüzü yazdım arkadaşım. Şimdi A C çap ya. Çap çember yayını iki eşit parçaya böler. yüz seksen yukarıda, yüz seksen aşağıda. O zaman şurası yüz, yüz ise buraya ne kalır? seksen kalır. E arkadaşım şu X çember yayının üzerinde değil mi? Üzerinde. O zaman buna çevre açı denir. Çevre açıda gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Yani kırk yapar. İkinci soruyu da geçmiş bulunmaktayım. Üçüncü soruya geliyorum arkadaşlar.
Üçüncü soruda bakın arkadaşlar burada kirişler dörtgeni dediğimiz bir dörtgen var. Kirişler dörtgeni nedir? Adı üstünde dört tane kirişin birleşmesiyle oluşan dörtgenidir. Peki kiriş nedir? Kiriş de çember üzerindeki iki noktayı birleştiren doğru parçasıdır. Bakın iki noktayı birleştirmiş. Bakın C B noktasını birleştirmiş. Bakın D B noktalarını birleştirmiş. A D noktalarını birleştirmiş ve burada bir tane ne oluşturmuş? Dörtgen oluşturmuş. İşte biz bu dörtgene ne diyoruz? Kirişler dörtgeni diyoruz. Kirişler dörtgenin özelliği nedir arkadaşlar? Kirişler dörtgenin özelliği, mesela şöyle bir dörtgen çizeyim. Şu açı alfa ise şu açı yüz seksen eksi alfa. Bu ne demek? Birbirini yüz seksene tamamlıyor demek. Yani mesela bu beta ise bu da ne olması gerekiyor? yüz seksen eksi beta olması gerekiyor. A D B yayının ölçüsünü, A D B'nin ölçüsünü, açısının ölçüsünü yüz kırk vermiş. Bakın burası yüz kırk ise o zaman buranın ne olması gerekir? Karşısında olduğu için kırk olması gerekir. Arkadaşlar çevre açı. Bakın şuradaki yayı görüyor. O zaman buranın seksen olması gerekir. Peki. Devam edelim. A O B. A O B neresi arkadaşım? Şurası. Merkez açı değil mi? Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşit değil mi? seksen. E bitti olay. Burası seksen. A C B'yi soruyor. A C B. O zaman burası da kırk. seksen artı kırktan ne yapacak? yüz yirmi derece yapacak arkadaşlar. Üçüncü soruyu da geçmiş bulunmaktayım. Dördüncü soruya geldim. Dördüncü soru. Ee, arkadaşlar burada şöyle bir kural var. Bumerang kuralı da diyenler var. A, B, C ise şunların üçü şu topladığımızda şuradaki açıyı verecek bize. A artı B artı C. Bunun ispatını da daha sonra üçgenlerde açı e, videoları çektiğimde inşallah yapacağım arkadaşlar. O zaman bir sorumuza dönelim. Çemberle ne alakası var? Arkadaşlar burası merkez açı. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşit. Yani burası x. Peki burası x ise bakın şurası da çevre açı ya. Aynı yayı görmüyor mu? Aynı yayı görüyor. O zaman şuraya da ne diyeceğiz? X bölü iki diyeceğiz. Hiç uzatmıyorum. X bölü iki artı yirmi beş artı otuz eşittir x olması gerekir. X bölü ikiyi karşıya atarsanız burada elli beş kalır. X eksi x bölü iki elli beş eşittir. X'ten x bölü ikiyi çıkartırsanız x bölü iki olur. Hangi sayının yarısı elli beştir diye düşündük. X eşittir yüz on derecedir diyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Beşinci soruyla. Evet arkadaşım. Şimdi ee, neyi vermiş? D noktası çembere C noktasında teğettir. Bakın şurası kiriş, B ile C noktasını birleştirmiş çünkü çember üzerindeki. Burası da teğet. Biz şuradaki açıya teğet kiriş açı diyeceğiz. Ya da bu taraftaki açıya ne diyeceğiz? Teğet kiriş açı diyeceğiz. A B eşittir B C demiş. A B eşittir B C. Eğer kirişler eşitse ayırdıkları parçalar da eşittir. Tamam mı?
Ayırdıkları parçalar da eşittir. Evet arkadaşım, çevre açı yüz yirmi. Şurada C'ye kadar olan kısmı görüyor. iki yüz kırk olması gerekir. Çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Bana da x'i soruyor bu arada. X neresiymiş? X de şurasıymış bak. B C D. X, o zaman burası iki x olması gerekir. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. Buradaki yayın ölçüsünün yarısı olması gerekir. Arkadaşım şurası iki yüz kırk. Geriye şu kısımla şu kısım kaldı ve bu kısımlar da eşit. üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkartırsanız yüz yirmi kalır. yüz yirmiyi ikiye bölerseniz altmış yapar. Yani şu yayın ölçüsüyle bu yayın ölçüsü altmış olması gerekir. E, teğet kiriş açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. X eşittir altmış bölü ikiden ne olması gerekir? otuz olması gerekir. Altıncı sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi çevre açı. Çevre açı gördüğü yayın ölçüsüne ölçüsünün yarısına eşit. Yani buranın yetmiş olması gerekir. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşit olması gerekir. yirmi beş. O zaman şuraya ne kalır? kırk beş kalır. kırk beş yirmi beş toplarsanız yetmiş yapar. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. kırk beş. Tamam. Devam ediyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. yedinci soru. A B paralel C D demiş. A B paralel C D. Arkadaşlar bu ne demek istiyor A B paralel C D? Diyor ki şu ayırdıkları yayların ölçüsünün birbirine eşit olması gerekiyor diyor. Yani burası kırk sa çevre açıya yirmi, gördüğü yayın ölçüsü kırk olması gerekir. Buranın da kırk olması gerekir. Neden böyle bir şey diyor? Hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle küçük bir çember çiziyorum. Birbirine paralel iki tane doğru çiziyorum. Çizdim. Paralelse şuralar eşit olduğunu iddia ediyorum. Neden? Şu iki noktayı birleştirirsem, hatırlarsanız Z kuralı, doğruda açı. Burası alfa ise buranın da alfa olması gerekir. E, çevre açı alfa, o zaman burası iki alfa. Çevre açı alfa ise o zaman buranın iki alfa olması gerekir. Gördüğünüz gibi ayırdığı parçalar birbirine eşit olacak. Sorumuza geri dönecek olursak çevre açı otuz, gördüğü yayın ölçüsü altmış. kırk şurada var, kırk şurada var. Şuradaki toplam yayın ölçüsü yüz kırk derece. E, X de orayı görüyor. yüz kırkı görüyor. X o zaman gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşit olacak diyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. sekizinci soru. D B çaplı, D B çaplı çember A C D X, A C D X yukarıdaki şekilde A, E, B, C, D ve F noktaları O merkezi çember üzerinde. A E B yayının ölçüsü, A E B yayının ölçüsü yani şu yayın ölçüsü D F A yayının ölçüsünün beş katıdır. D F A da şurası mı arkadaşım? Evet. Çok kolay. Nereden anladım? X, o zaman buranın iki x olması gerekir. Çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşit. O zaman şuranın da on x olması gerekir. Bakın dikkat edin. Şu D B için çap demişti. Çap E, çemberi iki eşit parçaya ayırır. yüz seksen, yüz seksen. O zaman on iki x eşittir yüz seksen ise her iki tarafı on ikiye bölüyorum. X eşittir on beş derecedir diyorum ve devam ediyorum. dokuzuncu sorumuza geldik arkadaşlar. Şimdi dokuzuncu soruda çevre açı. Gördüğü yayın ölçüsü otuz olması gerekir. kırk gördüğü yayın ölçüsü seksen olması gerekir. Yarım çember diyor sorunun başında. O zaman yüz seksen derecelik bir ölçü olması gerekir. Buraya da ne kalır? yetmiş kalır. Bakın arkadaşlar dış açı. Dış açı gördüğü büyük yaydan küçük yayı çıkartırsınız ve ikiye bölersiniz. Ne yapar? kırk bölü ikiden yirmi yapar. Ha, illa böyle mi yapacaksın? Hayır. Arkadaşım bakın şurada bir tane üçgen var. Hani formülü bilmiyorsan üçgen var. Şurası bu üçgenin bir dış açısı. Üçgenin dış açısı ve üçgende bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit. Komşusu burası. Şunlar komşu değil. O zaman bunları topluyorum. X artı on beş. Hocam yani ne işimize yarayacak? Arkadaşlar üçgenin dış açısı ama çemberde de çevre açı. Çember üzerindeki bir açı. Çevre açı neydi? Gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşit. Yani x artı on beş, x artı on beş eşittir yetmişin yarısı otuz beş. At karşıya x eşittir yirmi. Yani buradan da çözebilirsin demek istiyorum. Devam ediyorum onuncu soruyla. Evet arkadaşlar, O merkezde A B çaplı yarım çember, A B D yirmi, yirmi gördüğü yayın ölçüsü kırk olur. X, bakın teğet kiriş, teğet kiriş açı gördüğü yayın ölçüsü iki x olur. Yarım çember demiş. iki x artı kırk eşittir yüz seksen olmalı. kırkı karşıya at. iki x eşittir yüz kırk. X eşittir yetmiş yapar arkadaşlar. Devam ediyorum. on birinci soruyla. Evet. altmış beş çevre açı gördüğü yayın ölçüsü yüz otuz olacak. Ne demiş? D noktası teğet O merkezli. Merkezden geçiyorsa şu çaptır. O zaman şuranın elli olması gerekir. Çünkü çap iki eşit parçaya böler demiştik. Aşağısı yüz seksen, yukarısının yüz seksen olması gerekir. Dış açı büyük yaydan küçük yayı çıkar, ikiye böl. X eşittir seksen bölü ikiden kırk yapar arkadaşlar. on birde A. Şimdi sorumuza gelelim, on ikinci sorumuza. Şekilde A C çaplı O merkezli çember D doğrusuna C noktasına teğettir. Evet, sıkıntı yok. A, B, C ve D noktaları çember üzerinde olduğuna göre bir, iki, üç öncüllerinden, ifadelerinden hangileri doğrudur? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. üç ve beş numaralı açılar eşittir. Bakalım eşit mi? üç nereyi görüyor? Burayı görüyor. Değil mi? Yani burası iki x olsa buranın da ne olması gerekir? X olması gerekir. Bakın beş nereyi görüyor? Yine burayı görüyor.
Teğet kiriş açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşit. X, evet üç ile beş ne oldu? Eşit oldu. iki numaralı açının ölçüsü bir numaralı açının ölçüsünün yarısı kadardır. Bakın arkadaşlar şunlar yarıçap. Değil mi? Ve eşit. O zaman şurası A ise buraya da A derim ikizkenar üçgenden. Dış açı dedik bakın daha önceki sorularda. Kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit. Yani iki A. Gerçekten de iki numaralı açı, şuradaki açı bir numaralı açının yani şunun yarısı kadar. O da doğru. bir, iki doğru. dörde geliyorum. üçe geliyorum. dört numaralı açı yüz seksen derecedir diyor. Bakın arkadaşlar. O'dan geçtiği için çap. Çap iki eşit parçaya böler demiştik. Şu dört numaranın gördüğü yaya bakar mısınız? yüz seksen derece değil mi? Evet. Ve çember üzerinde olduğu için çevre açı değil mi? Evet. Çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısı değil mi? O da evet. yüz seksenin yarısı nedir? doksan. Bunu genelleyecek olursak çapı gören çevre açı doksan derecedir. Yani üç numaralı öncül yanlıştır. Cevap bir ve ikidir. Arkadaşlar Metin Yayınları Çemberde Açı birinci testi çözdük. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.